Saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Biz burada on ikide başlamayı düşünüyorduk. Bakın hala yavaş yavaş geliyorsunuz be yavrum. Geç. Gel. Oğlum siz iyileşmediniz mi daha?
Yok, hayır hocam.
Naci sen?
E işte idare ediyoruz hocam.
Oğlum yürüyemiyorsun, oturamıyorsun. Nasıl yarışmaya katılacaksınız?
Yaparlar hocam, yaparlar.
Yavrum bakın Ayşegül de hasta. Yarın katılacak. İsterseniz onunla beraber katılın. Acele etmeyin.
Hocam zaten biz katılmayacağız. Toygar abi bir şeyler gösterecek, biz de ona yardım edeceğiz.
Yardım edeceğiz hocam.
Öyle mi? Peki, peki yavrum oturun.
Bugün ne yapacak?
İyi misin canım?
Ya çok şanssızım ya.
Ayşegül, dünyanın sonu değil ya. Yarın iyileştiğinde Dilaver seni seçmelere alır.
İyi de o zamana kadar kesin birini seçmiş olur.
Ha, anladım. Sen Tuğçe'yi düşünüyorsun.
Evet. Şu an okulda ben olmadığım için eminim elinden geleni yapar.
Kaçtaydı bu seçmeler?
Öğle arasında. Ama şimdiden başlamıştır.
Seyretmek ister misin?
Nasıl?
Ha? Benim odamdaki sihirli aynadan bakabiliriz. Hadi gel.
Tamam, tamam, tamam susun artık. Bakın beni dinleyin yavrum. Biz bu salonda seçme yapacağız. Şimdi bu seçmelere katılmak isteyenler son kararlarını versinler ve parmak kaldırsınlar bakayım yavrum.
Ben hocam, ben, ben.
Ben, ben hocam.
Hocam biz.
Buradayım.
Tamam ben, ben de.
Hadi, hadi, hadi.
Hocam, ben. Hocam biz de katılacağız.
Tamam, tamam. Melda hocanız not edecek, sonra seçmelere başlayacağız. Tamam yavrum, tamam anlıyorum, tamam.
Ya ben de orada olmak istiyordum.
Ayşegül'cüm, seni buraya kendini daha çok üzüp hasta ol diye getirmedim. Bak yatırım yoksa, tamam mı canım?
Tamam.
Tamam Dilaver Bey, liste hazır.
Hadi bakalım, o zaman başlıyoruz. Evet, Rüya gelsin.
Ben mi?
Tabii sen yavrum, okulda senden başka rüya var mı?
<laughs> Yok tabii hocam, yok.
Hadi gel şimdi, gel.
<laughs> Tamam.
Gel.
Ya, oh, Ay çok pardon, çok pardon.
Ama yavaş.
Çok...
Gel kızım.
Oh.
Ama yavaş yavaş. Gel. Nihayet geldin. Evet yavrum, hadi bakalım seni dinliyoruz. Ne göstereceksin bize?
Bale.
Bale mi? Ama nerede müziğin yok senin?
E, hocam C D'mi getirdim. E, burada da C D çalar var.
E, tak bakalım hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Diğer arkadaşlar güzel güzel seyretsin. Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir saniye.
Heh.
Geliyorum.
Hadi.
<laughs> Ya bu kız gerçekten çok sakar yalnız. Eğer müdahale edilmezse halan da dahil olmak üzere jüride sağlam kimse kalmayacak. <laughs>
Al, al.
Mersi.
Tamam, tamam yavrum. Tamam, tamam.
Hocam.
Tamam. Ah. Peki kızım, çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun canım.
Hocam, hocam kaç puan aldım?
Şimdi belli değil canım. Bitsin, seçmeler en sonunda açıklayacağız.
Tamam.
Hadi geç yerine bak. Aferin. Yavaş, yavaş. Heh. Evet, artık sıradakini alalım. Gonca gel bakalım kızım, gel. Gel.
Süperdin.
Gel. Gel bakalım kızım, gel.
Hocam şey, ben Ankara'dayken Yedi Kocalı Hürmüz'de oynamıştım.
Bir soralım bakalım ne rolünü oynamış.
Hürmüz'de oynamıştım.
Hmm.
Ay sen sanki biliyorsun da Hürmüz kim, kocası kim?
Ay sen biliyorsun sanki. Kız başrol oynamış ya, Hürmüz başrol.
Aa çocuklar aranızda konuşmayın bakayım.
Müdür bey, e, artık evladımızı dinleyelim. Ne dersiniz?
Hazırız Gonca, hadi seni bekliyoruz yavrum. Hadi yavrum.
Tanrım, tek başına koyma kulların, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Eşsiz dostsuz kalanın zordur halleri, yalnızlığa ancak sen dayanırsın.
Koç hadi koç hadi hadi.
Şu gelen yar olaydı, elinde nar olaydı, İkimiz bir gömlek De yakası dar olaydı. Yeşil bağın üzümü, yola diktim gözümü. Ne gelen var ne giden, kime diyeyim sözümü. Tanrım, tek başına koyma kulların, yalnızlığa ancak sen dayanırsın. Güzel çirkin deme, sen kayır yine. Bir münasip koca her birimize. Oh, oh. Hasretini çekmişlere, tazeyken dul kalmışlara, alı gülü solmuşlara, ver, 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 ver. Gökte uçan kuşlara, kurumuş kocamışlara, alı gülü solmuşlara, ver, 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 ver. Ey Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane, ver, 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 ver Allah'ım ver.
Haydi haydi. Haydi.
Bravo.
Çok güzel söylüyor.
Evet, sesi de çok güzelmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.